Anlaşıldı ki insanlarımızın canı üzerine oynadıkları bir oyunu kazanacaklarını ve bunu siyasi ranta çevireceklerini hesap etmişler. Olmadı. Büyük bir beceriksizlik, askeri açıdan rezalet, siyasi açıdan büyük bir skandal ortaya çıktı. Bu sefer gencecik insanların canı üzerine, kanı üzerine şov yapmaya karar verdiler. Gara'da hayatını kaybeden Mevlüt Kahveci'nin annesi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kongresinden telefonla arandı. Böyle bir şeref herkese nasip olmaz diye parti kongresinde bir şehidin annesi propaganda aleti haline getirildi. Biz buradan annemizin A K P'li Erdoğan'a ben onu sana emanet etmiştim sözünü hatırlatmak istiyoruz. Madem şereften bahsediyoruz, madem böyle bir şeref herkese nasip olmaz, soruyoruz ya, siz niye çocuklarınızı askere göndermiyorsunuz? Niye bu memlekette sadece yoksulların, fakirlerin, emekçilerin çocukları askere gidiyor? Onlar kan döküyor, sadece onlar ölüyor. Sonra annelerin arkasına sığınmaya çalışıyorlar. Siz onların size emanet ettiği evlatlarına sahip çıkamamışsınız. Altı yıldır bu çocukları kurtarmak için tek bir adım atmamışsınız. Bakın Mevlüt Kahveci daha önce yazdığı bir mektupta bir bilinmezliğe terk edildik diye isyan ediyor. Buradan tüm yurttaşlarımız adına soruyoruz. Rüşvetçi bakanları, mafya liderlerini, çocuk istismarcılarını, IŞİD'çileri kurtarmak için kırk takla atan bu iktidar bu konuda altı yıldır neden tek bir adım atmamıştır? Şimdi iktidar bu sorulara yanıt vermek, sorumluluk istenmek yerine hep birlikte yaşadığımız, kırk yıldır yaşadığımız bu acının en önemli çözüm mercilerinden birisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde H D P'yi hedef haline getirerek kendini kurtarmaya çalışırken memleketi yangın yerine çeviriyor. Değerli arkadaşlar, tüm yurttaşlarımıza seslenmek istiyoruz. Türkiye İşçi Partisi olarak net ifade ediyoruz. Halkımızın, yurttaşlarımızın canına mal olan terör eylemleri nasıl kabul edilmezse, Kürt halkının seçilmiş temsilcilerine altı milyon oy almış bir partiye dönük hedef göstermeler, bu partiye hedef almalarda kabul edilemez. Bugün parti kapatmaktan bahsedenler ateşle oynadıklarının farkındalar mı? H D P'ye oy veren altı milyona yakın yurttaşımızın bu ülkeden umutlarını kesmesini mi istiyorsunuz? Bu yurttaşlarımıza biz sizinle birlikte yaşamak istemiyoruz mu demek istiyorsunuz? Bu ülkede Kürtler var. İyi ki varlar ve var olmaya da devam edecekler. altı milyon yurttaşı onların siyasi tercihlerini, görüşlerini gözden çıkarmak isteyenlere açıkça söylüyoruz. Siz ayrımcısınız, siz bölücüsünüz. Halk, bu ülke halkları barış istiyor. Siyasetçilerin ortalığı yangın yerine çevirmesini beklemiyor. Siyasetçiler çözüm üretsin istiyor halk. Bunu yapmak yerine düşmanlık politikalarını sürdürenler, açıkça söylüyorum, kandan, şiddetten, nefretten beslenenlerdir. Ve akan kanın sorumlusu da bunlardır. Buradan sözde muhalefet partilerine de seslenmek istiyoruz. Sınır dışı operasyonlara destek verdiniz. Şimdi altı milyon seçmenin iradesinin gasp edilmesine de destek verecek misiniz? Kürt sorununun, Kürt yoksullarının, bu ülke halklarının sorunlarının çözümü için hiçbir şey yapmayan sizler, bir gün iktidar koltuğu bize de nasip olur diye bekleyecek misiniz? Soruyoruz, bu halkın sorunlarını kim çözecek? Yaşananlardan Amerika Birleşik Devletleri'ni sorumlu tutanlar, size sesleniyoruz. Amerika Birleşik Devletleri suçludur. A B D'nin bu coğrafyada dökülen her kanda mutlaka parmağı vardır. A B D ile işbirliği yanlıştır. Peki NATO nişanını omuzunda taşıyan Savunma Bakanı sen mi ders vereceksin bize? Partisini Amerika Birleşik Devletleri'nde kurmuş Recep Tayyip Erdoğan mı bize ders verecek? Geçin bunları. Değerli yurttaşlar, sevgili halkımız, Kürt sorununun çözümü halkın sorunlarının dile getirilmesi için bugüne kadar elimizden geleni yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Daha fazlasını yapacağız.
Şu açık, Kürt sorununun çözümü için silahlar bir enstrüman olmaktan çıkmıştır. Barış istiyoruz. Her hal ve şartta barış sesini yükselteceğiz. Barış istiyorsak samimi olacağız. Alıkoymak, alıkonanları katletmek kabul edilemez. Gara'daki operasyonda ölen insanların nasıl öldüğü derhal şeffaf bir şekilde soruşturulmalı, bütün ayrıntılarıyla açığa çıkartılmalıdır. Halen P K K tarafından tutulan tüm alıkonan insanlar derhal serbest bırakılmalıdır. Sadece çözüm konuşulmalıdır. Sadece çözümü konuşmaya odaklanmak durumundayız. Hepimiz öfkeliyiz. Hepimiz acılıyız. Ama siyasete düşen sorumluluk tam da başka acılar yaşanmasın diye adım atmak, görev üstlenmektir. İktidar beceriksizliğin hesabını vermek yerine dönüyor dolaşıyor, utanmadan faturayı muhalefete, cezayı da doğrudan H D P'ye kesmek istiyor. Buna izin vermeyeceğiz. Bu topraklarda yaşayan, bu ülkede yaşayan tüm insanların sadece ve sadece çözümden yana olduğunu, barış istediğini biliyoruz. Bu toprakların barışa ihtiyacı var diyoruz. Ve artık yeter, artık yeter. Herkes ölümden bahsetse bile biz yaşamdan yana olacağız. Herkes ölümü kutsasa bile bedeli ne olursa olsun biz annelerin, evlatların ve yaşamın yanında durmaya devam edeceğiz. Yaşamak için bir araya geleceğiz. En başa yaşamı yazınca her sorunumuzu çözebileceğimize inanıyoruz. Öfkemizi ölüm tüccarlarına, savaştan siyasi rant elde edenlere, bu ülkenin gencecik evlatlarını toprağa düşmesine sebep olanlara yönlendireceğiz. Umudumuz barıştadır, umudumuz bu ülkenin halklarındadır diyoruz. Hepinizi basın toplantımıza katıldığınız için, sesimizi emekçilere, halkımıza ulaştırmamıza destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.